Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi buradaki balonlar Edilin doğum gününden kaldı ve bizde iki tane iğne var. Ben sana. Efendim. Ben küçük, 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 tamam sen ist, istediklerini patlat. Biz bu balonları patlatacağız arkadaşlar. Hazırsan başlıyoruz. Dene bakalım. Dene küçük patlayacak mı? <laughs> Ben de şu an korkuyorum Patladı aynen, Bir tane aynen. de büyük aynen. Hazır aynen. mısın aynen. Aynen. Ay. Aynen. Aynen. Evet küçük aynen. balondan hiç korkutucu olmadı. Hadi sen bir tane daha küçük patlat Hazır mısınız? Ben yine korkuyorum. Ah süper Şimdi bir tane de büyük ben patlatayım. İdil çok ses çıkıyor. Ben korkuyorum. Hazır mısın? Hazırım Hadi aynı anda patlatalım. Bir, iki. Ay. gerçekten çok korkutucu. Ben bir tane daha patlatacağım. Çok balon var. Biz bunları nasıl patlatacağız İdil? Aa, o, alıştım. Şu an alıştım. Süper. Küçük balon yok mu başka? Aa, bak şurada bir tane ufak gibi var. Orta boy. İki tane orta var. Hadi onları patlatalım. Aha, aa buldu. Buldu küçük balon buldu. Hadi patlat bakalım. Ondan korkmayız. Küçükler dikkat et ayağına falan batırma. Heh. Aa, geliyor, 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 geliyor. Hazır mısın? Elle dikkat et. Hadi patlat. Hop! Güm. E olmuyor eline dikkat et Heh. öyle tut balonu batır batır <laughs> niye olmuyor <laughs> İğneyi batırıyor ama patlamıyor <laughs> eline dikkat et gel ben de yardım edeyim patladı <laughs> evet ya küçük balonlar çok iyi ya patlatmasak mı ya ben korkuyorum biraz korkmayayım mı o zaman sen de korkma <laughs> <laughs> Böyle aniden patlatınca daha iyi oluyor. Ha, bir de pembeler. Bak pembelerden daha çok ses çıkıyor. Korkuyor musun? Yolla gelsin o zaman. Yolla yolla yolla. Yolla yolla. Ay, bak şundan ses az çıkar. Bak şundan. Ben de şunu patlattım. <laughs> Dikkat et. Ters tutuyorsun iğneyi. Iyiydi. Ben de mor patlattım, patlattım, bunu da patlattım. <gülüyor> Patlıyor. <gülüyor> Çok zevkli. Pat, pat efendim. <laughs> İdil bence aç kapıyı sen git balkondan küçük balonlarını getir. Olur mu? Ben de bunları patlatayım o sırada. Arkadaşlar yani bir aydır duruyordu. Artık çok sıkılmıştık bu balonlardan. Ve hepsini patlattık. Bakalım. Ay balkondaydı. Balkonun kapısını aç. Pat pat pat. Gel bakalım. Sen de gel. Bitti. Ay, burayı kim toplayacak şimdi? Ay burası nasıl toplanacak şimdi? Her yerde balon çöpü oldu. İdilcim. İdile bakalım mı? Şeyler nerede acaba? Küçük balonlar. Getirebiliyor musun? Ben de şunları şu küvete mi doldursam? Ay. Şöyle. Of ya çok balon çöpü oldu ya. Ne yapacağım ben? İdil. Hadi İdil toplasın ya. Oh, geliyor. İdil Sare! Gel bakalım. İşte burada. Hepsini patlattım bak. Hadi getir bana ben de küçük patlatayım ya da hepsini sen patlat. Hadi korkma ayağına gelir yavaş. Ters tutma bak ince ucunu batıracaksın. Heh. Görmüyorum ki. Yok diğer tarafı. evet. Dikkatlice batır. Hop, geliyor. Niye? <laughs> Kızım ayağına gelir yavaş yavaş batır. Bak. Yolla bana. Patlatmıyor ya. Bak iğne içine giriyor balon patlamıyor. <laughs> Şaka gibi ya. Şaka mı? Ben geleyim mi? Bana getir. Ona getir bak. Çat çat çat. Hepsini patlattım. Başlarda korktum biraz. İdil eline batar iğne. Ay şaka gibi gerçekten iğneyi batırıyor. Ve balon patlamıyor arkadaşlar. Anladım. Patla, Patlat. Olmuyor. Bak. Artık genişlemiş, kalınlaşmış balon. Halıya niye batırıyorsun hayatım? Direkt hızlıca Bak incecik ucundan böyle tık diye batır. Öyle sen ne yapıyorsun? Yorgan mı dikiyorsun? Eline girecek diye yine çok korkuyorum. Bir getir bana Allah aşkına ver bana. <laughs> Gel patlatalım. Bak şimdi bak. Ben nasıl patlatacağım bakın şimdi. Bak bana bak. Tık gördün mü? saniyesinde patlatırım bak. Sen çek bu şey iğneni. Ama patlamıyor lan bu balon. Aa. Ay balon patlamıyor arkadaşlar. Ne? Ay şaka gibi balon elimde kaldı, iğnede kaldı. Dene. Ay Yedil bunu çeksene İğne, iğnenin. Ucunda kaldı. Aa. Neyse bu balonu biz elimizle patlatırız. Sen o balonu da patlat. Dikkat et önüne bak. Hadi bakalım. Bu da patlamıyor bence. Sen şu pembeyi getir bir tane. Aa indi. Bak. İndi bu balon. Güzel. Ver onu bana ben onu indireyim. Sen arkadaki pembeyi getir. Aa indi zaten. Tamam deneyelim gel bakalım atma öyle ona çöpleri toplayacağız hayatım tamam hadi patlat tak diye batır patlar o ha, patladı hadi çöplerin hepsini toplayalım şimdi kim kim daha çok çöp toplayacak yarışmamız bu tamam mı bu da kupamız ver bakayım Altın evet altın kupamız. Bir altın kasanda. <laughs> Hadi. 1 2 3 kupayı kazanmaya göz koymuş. Baş koymuş bu yola. Ben de toplayacağım. Şuradakileri de ben alayım. İdile bakın arkadaşlar. Nasıl saldırıyor çöplere. <laughs> Arkadaşlar korkuyorum bu kızdan. <laughs> ya kupayı alacağım diye çıldırdı. Yavaş. Ay şunları da ben alayım da daha çok toplayayım. Arkanda da var İdil, arkanda var. Şurada var. Heh, bakayım başka. Aa şu taraflarda da var. Allah Allah onları da ben alacağım. Ay dur. Aldım. Onları da sen al. Ay topla topla topla. Bak İdil şuradaki de. Pisada da var kapının orada. Heh, arkana düştü bir tane. Arkana düştü bir tane. He. Al onu da. Getir. İşte bu. Kazandın kupa verdi. İşte burada. Buyur arkadaşım. Kupayı kaldır. Tebrikler.